Burada çekmiş olduğu et vatandaşa, şuradan da makineye
Müşterinin istediği et buradan aşağıya gidiyor, tekrardan tezgaha geliyor.
böyle buradan öbür taraftaki uygun olmayan etleri kabın içine ekliyor. Yani bu işe özel çalışılıp bir emek sarf edilmiş. Bakın şöyle bir borudan et diğer taraftaki dolaba gidiyor. Bu, bu dolabı çekince bu çelik kapıdan böyle sürgülü. Burayı aşağı yukarı yarım saat kırk dakika açmadılar bize. Mukavemet gösterdiler.
Burada gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim yer var ya.
Bu az önceki işte makineye bakın.
Mekanizmanın bağlantının olduğu yer.
Etin değiştirildiği gizli bölme.
Biliyorsunuz, mekanizmayı görüyorsunuz. Dolabın içi görüyorsunuz buradan. Delik açılmış.
Burada etin bu dolabın içine akması için buradaki uygun olmayan etleri de alıp değiştiriyorlar. Biz işletmeye geldiğimizde kapıda bize mukavemet uygulandı. İçeri alınmadık. Bu süre zarfında bu çatıdan yan binaya ve binanın diğer bölümlerine açılan bölmeler var. O bölmelerden eti tahliye ettiler. Hijyen konusu zaten sıfır. Her taraf pislik içerisinde. Ee, kesilen, atan, kalan etler farklı farklı, tarihi belirsiz, ne zaman konduğu belirsiz, uygun olmayan ambalajlara konulmuş. Yani e, son derece berbat.
Gıdaya uygun olmayan, halkın sağlığını tehlikeye atan bir durum.
Bu sakatat. Bunlar hiçbir şekilde insan sağlığı için uygun değil.
Görüyorsunuz. Sağlığa ve hijyene uygun olmayan bir şekilde tavuk saçlarını görüyorsunuz zaten nasıl bir şekilde sarardığını, renk değiştirdiğini görüyorsunuz.
Tarih...
Tarihi de geçmiş e, durumda. Buradan tarihine bakabilirsiniz. Bu adı altında satılan yoğurtlar bu şekilde burada muhafaza ediliyor. Açık tavuk, çekilmiş tavuk var. Tavuk ciğeri altında.
Şurayı da alalım.
Halkın sağlığını tehlikeye atacak şekilde bir e, işletme söz konusu burada. Küçük baş karışımı yapıldığı L. Bu da diğer bir kullanılan kova. Bu da herhangi bir sağlık şartına, hijyen kurallarına uymuyor.
Kıymetli hemşehrilerim, Şahinbey Belediye'miz zabıta ekiplerimizin Tarım Müdürlüğü ekipleriyle birlikte Et Bankası isimli iş yerine yapılan denetimde akıllara durgunluk veren bir düzenekle karşılaştık. Sağlam etleri çekiyormuş gibi yapıp bir kenara ayıran, bozuk etleri çekip vatandaşa yediren iş yeri Şahinbey Belediye'miz tarafından ruhsatı iptal edilerek kapatılmıştır. Ayrıca iş yerine para cezası uygulanmış ve savcılığa da suç duyurusunda bulunulmuştur. Vatandaşımızın sağlığıyla oynanmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. Denetimlerimiz aralıksız bir şekilde devam edecek.